Selam kıtırcıklar. Birçoğumuzun sağlıklı ara öğün ya da atıştırmalık tercih ettiği şu günlerde sağlıklı bir tarifimiz var. Yulaf, kuru meyve ve sağlıklı tohumların bir arada olduğu bir tarif. Yağsız ve şekersiz. Yulaf ezmesinden güzel kurabiyeler yapacağız. Bu tarifi yaparken kuru meyveleri ve tohumları istediğiniz bir başkası ile değiştirebilirsiniz. Esas olanlar muz, yulaf ve yumurta. Kurabiyemiz için iki buçuk su bardağı yulaf ezmesi, iki adet olgun muz, bir adet yumurta, iki üç çorba kaşığı keten tohumu unu, üç çorba kaşığı kinoa tohumu, bir su bardağı ceviz içi, bir su bardağı kuru kayısı, yarım su bardağı goji berry ve yarım su bardağı blueberry kullanacağım. Daha tatlı olsun isterseniz birkaç kaşık da bal ekleyebilirsiniz. Kullandığımız malzemelerin çoğu antioksidan özellikte ve kilo vermeye yardımcı olduğu kabul edilen gıdalar. Siz de malzeme değişikliği yaparken ihtiyacınızı ön plana alabilirsiniz. Malzemelerimizin tamamı videonun açıklamalar kısmında verilmiştir. Tarifimiz çok basit. Olgun muzları soyup güzelce püre haline getiriyorum. Çatalla böyle güzel eziyorum. Kolay ezilebilmesi için olgun olması önemli. Yumurtayı yulaf ezmesini ekleyip karıştırıyorum. Keten tohumu ve kinoayı da ekledik. Karıştırmaya devam ediyorum. Cevizleri minik minik kıtırdatıyorum. Hamurda un olmadığı için iri olursa sıkıntı yaratabilir. Kayısı kurularını iyice yıkadım, kuruladım. Onları da minik minik kıtırdatıyorum ve karışımın içine ekliyorum. Diğer kuru meyveleri de ekledikten sonra cevizi de içine atıp karıştırıyorum. Bal eklemek isteyen bu aşamada birkaç kaşık bal koyabilir. Karışımdan avuç içi büyüklüğünde parçalar alıp şekil verip bastırıyorum. Biraz ince yapıyorum, daha güzel oluyor. Tamamına kurabiye şekli verdikten sonra yüz seksen dereceye ısıtılmış fırına atıyorum ve pişiriyorum. Hafif kahverengine dönmesi gerek. O zaman daha kıtır oluyor. Servisimizi de yapalım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bu güzel ve sağlıklı yulaflı kurabiye tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen butonunu tıklamayı ve yorum yapmayı unutmayın. Pişire Taşıra YouTube kanalımda pişirip taşırdıklarımı Pişire Taşıra Instagram sayfamdan takip edebilirsiniz.